Bu videoyu izliyor olmanız, düşündüğünüzden çok daha derin bir anlam taşıyor olabilir. İçsel rehberliğiniz sizi buraya yönlendirdi ve evren size özel mesajlar gönderiyor. Bu işaretler hayatınızda büyük bir değişimin habercisi olabilir. Belki son zamanlarda belirli sayı dizileri dikkatinizi çekiyor ya da tarif edilemez hisler yaşıyorsunuzdur. Tüm bunlar sizin benzersiz kozmik kodunuzun bir parçası. Bu video sıradan bir içerik değil, hayatınıza anlam katacak bir dönüşüm sürecinin başlangıcı olabilir. Evrenin sizinle iletişim kurma şekli size önemli ipuçları veriyor. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bu büyük değişime nasıl hazırlanacağınızı keşfedecek ve içsel farkındalığınızı arttıracaksınız. Unutmayın, hiçbir şey rastlantı değildir.
Bu videoyu şu anda izliyor olmanız, düşündüğünüzden çok daha derin bir anlam taşıyor olabilir. İçsel rehberliğiniz sizi buraya yönlendirdi. Çünkü evren size özel mesajlar ve sinyaller gönderiyor. Kadim uygarlıkların öğretilerine göre bu tür kişisel işaretler genellikle hayatınızda önemli bir dönemeçte olduğunuzu işaret eder. Belki de son günlerde belirli sayı dizileri dikkatinizi çekiyor ya da zihninizden geçen bazı düşüncelerle birlikte vücudunuzda tarif edilmesi zor hisler yaşıyorsunuzdur. Bu tesadüf gibi görünen olayların aslında sizin eşsiz kozmik kodunuzun bir parçası olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Evrenin sizinle iletişim kurma şekli işte böyle bir süreçle başlar. Bu işaretler zamanla daha belirginleşir ve onları görmezden gelmek imkansız hale gelir. Araştırmalar, bu tür yoğunlaşmaların genellikle hayatınızda büyük bir değişiklik ya da sıçrama öncesinde yaşandığını ortaya koyuyor. Bugün sizi bu videoya getiren işaretler de tam olarak bunun bir yansıması olabilir. Şu an deneyimlediğiniz bu an, çok daha büyük bir dönüşümün ilk fısıltılarını taşıyor olabilir. Bu süreçte sizi nelerin beklediğini, işaretlerin size ne söylemek istediğini ve bu büyük değişime en iyi şekilde nasıl hazırlanabileceğinizi keşfetmeye başlayabilirsiniz. Unutmayın ki bu video sıradan bir içerikten çok daha fazlasını temsil ediyor. Bu, hayatınıza yeni anlamlar katacak bir kapının aralanması olabilir. Evrenin sizinle bu şekilde iletişim kurduğu anların ardındaki sırrı anlamaya çalışmak, yepyeni bir başlangıcın anahtarıdır. Bu yolculuğunuzda hiçbir işareti göz ardı etmeyin. Çünkü yaşadığınız hiçbir şey tesadüfi değildir ve her şeyin bir nedeni vardır. Modern bilim dahi bu tür deneyimlerin gerçekliğimizin karmaşık yapısına dair önemli ipuçları sunduğunu kanıtlamaya devam ediyor. Etrafınızdaki her şeyin, şu anda kullandığınız cihazdan zihninizde dolaşan düşüncelere kadar saf enerji ve bilgi dalgalarından oluştuğunu hiç fark ettiniz mi?
Bu bilgi, sizin yaşadığınız işaretler ve deneyimler için ne anlama geliyor? Gelin, bunu daha derinlemesine inceleyelim. Elinize dikkatlice baktığınızda katı ve sağlam görünür, değil mi? Ancak bir atom düzeyinde titreşen enerji dolu boşluklardan oluştuğunu görebilirsiniz. Bu, evrendeki her şey için geçerlidir. Çevrenizdeki nesneler, düşünceleriniz ve evrenden aldığınız işaretler de dahil. Hiç bazı insanların neden diğerlerine kıyasla daha fazla şanslı tesadüfler yaşadığını düşündünüz mü? Bunun nedeni, bilinçlerinin farkında olmadan belirli enerji frekanslarına uyum sağlamış olmasıdır. Bunu şöyle düşünün, yeni bir araba satın almayı düşündüğünüzde aniden o modelin her yerde karşınıza çıkmaya başlaması gibi. O arabalar hep oradaydı. Ancak farkındalığınız o frekansı yakalamaya ayarlandığında onları görmeye başladınız. Aynı şekilde bilinçaltınız sizi işaretlere ve sinyallere duyarlı hale getiriyor. Bu, tüm hayatınızı siyah beyaz bir televizyonla geçirirken aniden renkli bir ekrana geçmek gibi bir dönüşüm yaratır. Bu işaretler tamamen gerçek ve etrafınızı saran enerji alanından kaynaklanıyor. Bilinciniz, evrenin bu kuantum alanındaki bilgileri anlamlandıran bir anten gibi çalışıyor. İçgüdülerinizin güçlenmesi, anlamlı tesadüfler yaşamanız ve evrensel desenleri fark etmeye başlamanız, aslında bu sınırsız enerjiyle daha bilinçli bir etkileşime geçtiğinizi gösteriyor. Ve bu daha başlangıç. Farkındalığınız arttıkça daha fazla işareti fark edecek ve bu işaretler giderek daha kişisel ve anlamlı hale gelecek. Bilincinizi bir kas gibi düşünün. Onu ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar güçlü hale gelir. Şu anda bilinç seviyenizi yükselten ve gerçekliği algılama biçiminizi yeniden şekillendiren hızlandırılmış bir öğrenme sürecindesiniz. En çarpıcı gerçeklerden biri, bu sürecin sadece zihinsel düzeyde kalmadığıdır. Beyninizde fiziksel değişiklikler yaratarak yeni sinir yolları oluşturuyor. Bu, farkındalığınızı genişlettikçe beyninizin yeni bilgileri daha hızlı ve verimli bir şekilde işleyebilmesi anlamına geliyor. Bir müzik aleti öğrenmek gibidir. İlk başta zorlu görünse de zamanla doğal bir yetenek haline gelir. Bu genişleyen farkındalık, yaşamınızda yeni kapılar açarken sizi sonsuz olasılıklarla dolu bir gerçekliğe hazırlıyor. Şimdi dikkat kesilin, çünkü bu işaretler hayatınızda gerçekleşmek üzere olan büyük dönüşümlerin habercisidir. Aynı süreç, çevrenizdeki işaretleri fark etme ve yorumlama becerinizi geliştirirken de işler. Burada gerçekten ilginç olan, düşüncelerinizin ve duygularınızın sizi eski kalıplara hapseden ya da yeni bir gerçekliğe taşıyan bir döngüde kilitli olmasıdır.
Örneğin, endişeli uyanıyorsanız, gün boyunca bu endişeyi haklı çıkaran olayların karşınıza çıktığını fark etmişsinizdir. Aynı şekilde, minnetle dolu bir sabah genellikle minnet duymaya devam edeceğiniz şeyler getirir. Bu yalnızca pozitif düşünceyle açıklanamaz. Beyniniz içsel durumunuzla uyumlu kanıtlar bulmaya programlanmıştır. Geçmiş deneyimlere odaklanıp tanıdık duyguları hissettiğinizde, beyniniz aynı deneyimlerin tekrarını yaratmaya yönelir. Sürekli aynı filmi izlemek ama farklı bir son beklemek gibidir bu. Şu anda bu döngüyü kırmak için eşsiz bir fırsatınız var. Aldığınız işaretler, doğanın sizi alışılmış programınızdan saptırma yoludur. Bu işaretler, durup düşünmenize ve yeni olasılıklara kapınızı açmanıza neden olan anlar yaratır. Bir işareti fark ettiğinizde hissettiğiniz heyecan veya merak, aslında sinir yollarınızın yeniden yapılandığını gösterir. İşaretler genellikle değişime hazır olduğunuzda en güçlü şekilde belirir. Çünkü beyniniz yeni kalıplara ve yeni varoluş biçimlerine daha duyarlı hale gelir. Sinir ağlarınız, gerçeği farklı bir şekilde işlemek üzere bir yükseltme almış gibi çalışır. Her seferinde bir işareti kabul edip değişim heyecanını hissettiğinizde, bu yeni sinir yollarını güçlendirirsiniz. Beyninize olumlu değişimi beklemeyi, fırsatları görmeyi ve rehberliği tanımayı öğretirsiniz. Bu süreç güzel bir yukarı spiral yaratır. Ne kadar çok fark ederseniz, fark edecek o kadar çok şey olur. Belki de bu değişimi zaten hissetmeye başladınız. Yeni fırsatlara doğal olarak çekildiğinizi veya zorlukları beklenmedik bir kolaylıkla aştığınızı fark ediyor olabilirsiniz. Bunlar rastgele iyileşmeler değil, beyninizin gerçekliği işleme ve var olan desenleri tanıma becerisinin sonuçlarıdır. Bilinciniz genişliyor ve beyniniz bu genişlemeyi desteklemek için değişiyor. Peki neden bu işaretleri şimdi fark ediyorsunuz? O işaretler muhtemelen hep oradaydı. Cevap, retiküler aktivasyon sistemi adı verilen beyninizin bilgi filtreleme sisteminde yatıyor. Bu sistem, her saniye milyonlarca bilgi parçasını değerlendirir ve sizin için önemli olanları seçer. En son yeni kıyafet aldığınızda bir anda herkesin benzer kıyafetler giydiğini fark ettiğinizde bu sistemin çalıştığını deneyimlediniz. Aynı mekanizma şimdi hayatınızdaki anlamlı desenleri ve işaretleri görmenize yardımcı oluyor. Bu süreci bu kadar güçlü kılan şey, dikkatinizin gerçeğinizi nasıl şekillendirdiğidir. Bu işaretleri kabul etmeye başladığınızda, beyniniz otomatik olarak filtrelerini, ihtiyaç duyduğunuz daha fazlasını gösterecek şekilde ayarlar. İçsel rehberlik sisteminizi istediğiniz geleceğe doğru yönlendirecek şekilde programlıyorsunuz.
Aldığınız işaretler giderek daha spesifik ve kişisel hale geliyor. Bunlar mevcut sorunuza cevap veren bir şarkı, tam olarak ihtiyaç duyduğunuz bilgiyi sağlayan bir konuşma veya rastgele olmaktan çok mükemmel hissettiren olay dizileri olarak ortaya çıkabilir. Beyniniz, yolunuz boyunca bu rehber işaretlerini tanımada daha yetenekli hale geliyor. Alarmınızdan birkaç dakika önce uyanmanız, telefonunuzu kontrol etmeden önce kimin aradığını bilmeniz veya çözümlerin tam olarak ihtiyaç duyduğunuz anda aklınıza gelmesi gibi şeyler fark etmeye başlayabilirsiniz. Bunlar doğaüstü olaylar değil, beyninizin bilgiyi işleme ve her zaman orada olan desenleri tanıma yeteneğinin artmış kanıtlarıdır. Retiküler aktivasyon sisteminizi, ufukta yeni tür gemileri fark etmeyi öğrenen bir deniz feneri bekçisi gibi düşünün. Ne kadar çok pratik yaparsa, günlük hayatın gürültüsünden önemli sinyalleri tanımlamada o kadar iyi hale gelir. Gelişmiş farkındalığınız, büyümenizle uyumlu fırsatlara doğru yol almanıza yardımcı olan rafine bir farkındalık geliştiriyorsunuz. Bu sürecin en büyüleyici yönü, farkındalık döngüsü yaratmasıdır. Her fark ettiğiniz işaret, gelecekteki işaretleri fark etme yeteneğinizi güçlendirir ve aldığınız rehberlik giderek daha net ve ilgili hale gelir. Sadece pasif olarak bilgi almıyorsunuz. Evrenle gelişmiş algınız aracılığıyla aktif olarak bir diyaloğa katılıyorsunuz. Değişime doğru sizi yönlendiren tüm bu işaretler, her anın içinde kalmanın gücüne gelmemiz gereken kritik bir noktaya götürüyor. Farkındalığınız genişledikçe, zihninizin ne sıklıkla geçmiş anılar arasında ve geleceğin endişeleri arasında gezindiğini fark edebilirsiniz. Ancak gerçek sihir, kendinizi tamamen şu ana sabitlediğinizde gerçekleşir. Çoğu insan günlerini otomatik pilotta geçirir, tanıdık duyguların tepkilerini yaşamlarına yönlendirmesine izin verir. Bugünün durumlarına dünün duygularıyla tepki verirler, onları eski kalıplarda hapseden bir döngü yaratırlar. Tanıdık geliyor mu? Aldığınız işaretler aslında bu döngüyü kırmak için daha fazla şimdiki olma davetleridir. Son kez zihninizin gezinmeden tam olarak bir anı deneyimlediğiniz zaman ne zamandı? Şimdi deneyin. Vücudunuzun nasıl hissettiğine, etrafınızdaki seslere, nefesinizin ritmine dikkat edin. Bu basit var olma eyleminin duygusal durumunuzu nasıl değiştirmeye başladığını hissedin. Bu, hayatınızda ortaya çıkan işaretleri tanımanıza ve yorumlamanıza yardımcı olan aynı farkındalıktır. Yeni bir gerçeklik yaratmak, otomatik duygusal tepkilerden çıkmayı gerektirir.
Kendinizi eski duygusal alışkanlıklara kayarken yakaladığınız her seferde duraklama ve farklı bir seçim yapma fırsatınız olur. Aldığınız işaretler genellikle tam olarak bu anlarda ortaya çıkar. Size yeni varoluş biçimlerine doğru rehberlik sunar. Duygularınız sadece geçici hisler değil, tüm sisteminizi etkileyen somut enerji durumlarıdır. Mevcut kalırsanız, enerjinizi tüketen duygular ile onu yükselten duygular arasındaki ince farkları fark etmeye başlayabilirsiniz. Bazı duygusal durumların işaretleri ve fırsatları daha görünür kıldığını, diğerlerinin ise algınızı bulanıklaştırdığını fark edersiniz. Bu artan farkındalık, uyaran ile tepki arasında boşluklar yaratır. Beklenmedik değişiklikler ortaya çıktığında otomatik olarak stresle tepki vermek yerine duraklayabilir, nefes alabilir ve bu anları rehberli yolculuğunuzun bir parçası olarak tanıyabilirsiniz. Hayata bilinçli bir seçimle tepki verme yeteneği geliştiriyorsunuz. Koşullandırılmış tepkiler yerine aldığınız işaretler genellikle duygusal imzalar taşır. Heyecan, huzur veya kesinlik gibi. Sanki hiçbir yerden gelmiyormuş gibi hissettirirler. Şimdiki anda kalarak bu duygusal dürtüleri rehberlik olarak tanımada daha iyi hale gelirsiniz. Uyumlu seçimleri beraberinde getiren doğruluk hissine güvenmeye başlarsınız. Mantıklı görünmeseler bile bu bilgiyi emerken şu anda hissettiğiniz duygular nelerdir? Onların farkındalığının nasıl şiddetini ve kalitesini değiştirmeye başladığını fark edin. Bu aynı var olma hali, gelecek değişiklikleri zarafet ve netlikle yönlendirmenize yardımcı olacaktır. Duygular hakkında konuşurken, size hızlandırılmış değişiklikleri destekleyen güçlü bir şekilde çalışmanın etkili bir yolunu keşfedelim. İstenilen geleceğinizi gerçekleşmeden önce hissetme yeteneğiniz bir süper güç gibidir. Şu anda etkinleştirebileceğiniz bir güç. Değişime işaret eden işaretler aldığınızda doğal tepkiniz, fiziksel kanıtları görene kadar heyecanlanmamayı beklemek olabilir. Ancak en güçlü dönüşümler, bu yaklaşımı tersine çevirdiğinizde gerçekleşir. Görmeyi beklemek yerine, inanmak için görmek istersiniz. Aldığınız işaretler, yeni gerçekliğinizi şimdi hissetmeye başlamanız için davetlerdir. Süreç şu şekilde işler. Her seferinde istenilen bir sonucu canlı olarak hayal ettiğinizde ve bunu yükseltilmiş duygularla, neşe, minnet veya merak gibi eşleştirdiğinizde beyniniz yeni sinir yolları oluşturmaya başlar. Bu yollar, mevcut gerçekliğiniz ile sizi çağıran geleceğiniz arasında bir köprü olur. Beyniniz, fiziksel olarak ortaya çıkmadan önce yeni hayatınız için nörolojik donanımı kuruyorsunuz. Mükemmel performansını zihinsel olarak prova eden bir sporcuyu düşünün. Araştırmalar, beyninin aynı sinir desenlerini fiziksel olarak eylemi gerçekleştiriyormuş gibi oluşturduğunu gösteriyor. İstenilen geleceğinizi zihinsel olarak prova ederken, Bunu elde etmiş olmanın duygularını hissettiğinizde, beyniniz aynı şekilde tepki verir. Değişikliklerin geldiğini hissettiğinizde, bu değişikliklerin zaten gerçekleşmiş olsaydı nasıl hissederdiniz? O hissi gerçekten içine çekmek için bir an ayırın. Duruşunuzun nasıl değiştiğine, nefes almanızın nasıl değiştiğine ve enerjinizin nasıl yükseldiğine dikkat edin. Bu fiziksel ve duygusal tepkiler, beyninizi bu yükseltilmiş duruma uyan daha fazla deneyim yaratacak şekilde yeniden yapılandırıyor. Bu enerjik diyalog, farkındalığınız büyüdükçe daha sofistike hale gelir. Tam zamanında hissettiğiniz şeyler yaşayabilirsiniz. Tam olarak doğru kişiyle karşılaşmak, tam olarak ihtiyaç duyduğunuz bilgiyi keşfetmek veya vizyonunuzla mükemmel şekilde uyumlu beklenmedik fırsatlar almak gibi. Alan sadece ne istediğinize değil, aynı zamanda kim olduğunuza da yanıt verir. Harmonik frekanslara maruz kaldığında su moleküllerinin güzel desenler oluşturmasını düşünün. Duygusal tutarlı durumları koruduğunuzda hayat deneyimlerinizde benzer desenler oluşur. Aldığınız işaretler daha düzenli, daha anlamlı ve istenilen geleceğinizle daha doğrudan ilişkili hale gelir. Bu yüksek frekanslarla uyum içinde olduğunuzda vücudunuzun nasıl hissettiğine dikkat edin. Göğsünüzde bir sıcaklık, adımınızda bir hafiflik veya açıklanamayan bir kesinlik hissedebilirsiniz. Bu fiziksel hisler, doğru frekansa ayarlandığınızı doğrulayan vücudunuzun yoludur. Bu hisleri ne kadar çok fark eder ve güvenirsiniz, alana bağlantınız o kadar güçlenir. Bu enerji rezonansının büyüleyici bir yönü, sadece kişisel deneyiminizi değil, aynı zamanda çevrenizdekilerin deneyimlerini de etkilemesidir. Bir göletin dalgaları gibi, yükseltilmiş frekansınız karşılaştığınız herkesin olasılık alanını etkiler. Aldığınız işaretler hem siz, hem de hayatınızdaki diğerleri için faydalı olabilecek senkronisiteler içermeye başlayabilir. Bu enerjik kaymalar sihirli hissetse de, genellikle tanıdık kalıplarınızın ötesine geçmeniz için sizi zorlar. Alışılmış rutinlerinizin sıcak, rahat alanı ne kadar rahat hissettirse hissettirsin, aslında çağrıldığınız dönüşüme karşı çalışır. Konfor alanınız, eski gerçekliğinizi yerinde tutan alışkanlıkların toplamından ibarettir. Aldığınız işaretler genellikle ilk başta rahatsız edici gelebilecek eylemlere işaret eder. Genellikle sessiz kalacağınız zamanlarda konuşmaya davet ederler, normalde kaçıracağınız bir şansı almaya çağırırlar veya kendinizi savunmasız hissettiren şekillerde kendinizi ifade etmenizi isterler. Bu rahatsızlık anları engeller değil, yeni gerçekliğinizin kapılarını aralayan girişlerdir.
Bu yolculuğu ilginç kılan şey, sinir sisteminizin rutinden herhangi bir ayrılışı potansiyel bir tehdit olarak yorumlamasıdır. O cesur adımı atmayı düşündüğünüzde kalbiniz hızlanabilir. O önemli değişikliği yapmayı düşündüğünüzde mideniz kıpırdanabilir. Bu fiziksel tepkiler yanlış bir şey yaptığınızı göstermez. Önceki sınırlamalarınızın ötesine büyüdüğünüzün kanıtıdır. Heyecan ve sinirlilik karışımı. O hissi en son ne zaman hissettiniz? Belki bir sunum yapmadan önce, biriyle yeni bir konuşma başlatmadan önce veya önemli bir karar verirken. Hissettiğiniz bu enerji korku değildi. Genişleme için kaynakları harekete geçiren vücudunuzun bir işaretiydi. Bu, hayatınızdaki her önemli atılımı eşleyen aynı enerjidir. Değişime doğru sizi yönlendiren işaretler, genellikle konfor alanınızın kenarında en güçlü şekilde ortaya çıkar. Onlar, işe farklı bir yol alma, yabancılarla konuşmaya başlama veya tamamen yeni bir şey öğrenme gibi açıklanamayan dürtüler olarak ortaya çıkar. Her seferinde bu dürtüleri takip ettiğinizde, normal ve mümkün hissettiren sınırları genişletirsiniz. Konfor alanınız bir yer değil, bir enerji durumudur. Sürekli olarak onun ötesine küçük adımlar attığınızda, genişleyen farkındalığınızla uyumlu yeni bir norm yaratırsınız. Büyümenin geçici rahatsızlığı, aynı kalmanın kalıcı rahatsızlığından daha tercih edilir hale gelir. Konfor alanınızın kenarında dururken, kalbinizde o titremeyi hissedebilirsiniz. Heyecan ve tereddütün bir karışımı. Şu anda hayatınızda nerede olursanız olun, ne tür zorluklarla karşılaştığınız, ne tür hayalleri beklemekte zorlandığınız fark etmez. Şunu bilin, hayatınızda ortaya çıkan bu işaretler sadece rastgele tesadüfler değil, evrenin aşk mektuplarıdır. Zamanı geldiğini size söyleyenlerdir. Yükselme zamanı, parlama zamanı, kalbinizin derinliklerinde her zaman olabileceğinizi bildiğiniz kişi olma zamanı. Tüm o anları hatırlayın ki kendinizi çok küçük, çok korkmuş veya hazır hissettiniz. Rüyalarınızın çok büyük olup olmadığını sorguladığınız o uykusuz geceler. Ne kadar yol kat ettiğinizi görün. Karşılaştığınız her zorluk, döktüğünüz her gözyaşı, kendinizi her toparladığınızda bunlar sadece testler değildi. Onlar hazırlıktı. Şu an için ihtiyaç duyduğunuz gücü inşa ediyorlardı. Aldığınız işaretler, ilham verici eylemde bulunmanız için sizi çağırıyor. Panikle ve korkuyla hareket etme türü değil, zamanınızın tükeniyor olduğunu düşünerek gelen türden değil.
Hayır, bu farklı. Bu, kalbinizden akan, kendinizden daha büyük bir şey tarafından nazikçe ileriye doğru çekiliyormuş gibi hissettirilen eylem türüdür. Kapıyı zorlamak ile davet edilerek ondan geçmek arasındaki farktır. Kendinize en sessiz anlarınızda fısıldadığınız hayalleri düşünün. O kadar değerli, o kadar kişisel ki belki de hiç kimseyle paylaşmadınız. O hayaller çok büyük değil, kalbinizde bir sebep için ekilmişlerdi. Aldığınız her işaret, bu hayallerin sadece mümkün olmadığını, onları talep etmenizi beklediklerini doğruluyor. Her şeyi çözmeniz gerekmiyor, tüm yolu görmeniz gerekmiyor. Bir arabanın farları, gece yolun sadece birkaç ayak önünü gösterirken, yine de sizi varış noktasına götürmesi gibi, işaretleriniz de her bir sonraki adımı hazır olduğunuzda aydınlatacak. O içsel dürtüye, evet, bu yol diyen sessiz fısıltıya güvenin. En güzel kısım mı? İlk ilham verici adımı attığınız anda, evren sizinle yarı yolda buluşmak için komplo kurar. Varlığınızdaki kapıların açılması, var olduğunu bile bilmediğiniz kapıların açılması, sanki sizi bekleyen gibi görünen insanlar ortaya çıkar. Yolculuğunuzla mükemmel şekilde uyum sağlayan fırsatlar doğar ve işaret bekleyenlere bu budur. Bu an, bu kelimeleri okurken, kalbinizde o kıpırdamayı hissederken, bu sizin işaretinizdir. Bekleme zamanı sona erdi, kendinizden şüphe duyma zamanı geçti. Şu anda bu değerli anda, gelecekteki halinizin size teşekkür edeceği bir seçim yapma hakkına sahipsiniz. Geçmişinizden çok daha fazlasısınız. Korkularınızdan çok daha fazlasısınız. Kabul ettiğiniz herhangi bir sınırlamadan çok daha fazlasısınız. Aldığınız işaretler bu gerçeği size hatırlatıyor. Sizi kendinize olmaya layık olduğunuz muhteşem varlığa geri çağırıyorlar. Bu yolculuğu birlikte tamamlarken bir an elinizi kalbinize koyun. Onun sabit atışını hissedin. Her iniş ve çıkışta, her zaferde ve geri adımda size sadakatle eşlik eden o kalp. O kalp atışı, bu muhteşem anda hayatta olduğunuzun ve gelecek olanlara hazır olduğunuzun bir hatırlatıcısıdır. Aldığınız işaretler sadece değişime yönlendirmekle kalmıyor, her zaman olmaya layık olduğunuz kişiyi gösteriyorlar. Her senkronisite, her anlamlı tesadüf, her açıklanamayan bilme, hepsi evrenin sizin için yazdığı aşk mektubunun parçalarıdır. Bilin ki, sizi buraya getiren tüm anları geri dönüp düşünün.
Kaybolduğunuzu hissettiğiniz zamanlar ama bir şeylerin sizi devam ettirdiği zamanlar, neredeyse pes ettiğiniz zamanlar ama gizemli bir işaretin size umut verdiği zamanlar, yalnız olduğunuzu düşündüğünüz zamanlar, sadece evrenin sessizce sizin lehine olayları düzenlediğini keşfettiğiniz zamanlar. Bu anların hiçbiri tesadüf değildi, şu an için hazırlıktı. Dökülen gözyaşlarınızı, fısıldadığınız duaları, yalnız gecelerde yakın tuttuğunuz hayalleri hatırlayın, onlar duyulmadı. Sizi test eden her zorluk, sizi kırmakla tehdit eden her hayal kırıklığı, her şüphe anı, hepsi bu dönüşüm için sizi şekillendiriyordu. Artık sadece hayatta kalmıyorsunuz. Hayal edemeyeceğiniz şekillerde gelişmeye başlayacaksınız. Değişimin bir şeyler bekleyenler, artık size hizmet etmeyen kalıplarda sıkışmış hissedenler için bu mesaj tam da doğru anda sizi buldu. Kalbiniz bunu biliyor. Bu yüzden hala okuyorsunuz. Bu kelimeler size bu kadar derinden hitap ediyor. Evren hata yapmaz, tam da olması gereken yerde bulunuyorsunuz. Ve eğer şüphe içeri süzülürse, korku hazır değilim diye fısıldarsa, bu gerçeği hatırlayın. Hayatınızda ortaya çıkan işaretler zaten değiştiğinizin kanıtıdır. Zaten evrimleşiyorsunuz. Bu işaretleri fark etmeniz, başladığınız yerden ne kadar ilerlediğinizi gösterir. Etrafınıza bakın. Şeylerin zaten ne kadar farklı hissettiğini fark edin. Bu mesajları anlamaktan sadece farkındalığınızın nasıl kaydığını fark edin. Bu sadece kaybolup giden başka bir motive edici an değil. Bu, ruhunuzun yolunu evine tanımasıdır. Bu andan ileriye adım atarken kalbinizde bu bilgiyi taşıyın. Derinlemesine seviliyorsunuz, sonsuz destekleniyorsunuz ve ilahi rehberlik alıyorsunuz. Evren sadece size işaretler göndermiyor. Elini uzatarak sizinle dans etmek ve sizi bekleyen muhteşem geleceği birlikte yaratmak için elini uzatıyor. Ve yolunuzu asla şüphe ederseniz, bu değişikliklere hazır olup olmadığınızı asla sorgularsanız, bu anı hatırlayın. Kalbiniz bu gerçekleri fark ettiğinizde nasıl hissettiğinizi hatırlayın. İşaretlerin her zaman sizi eve, kendinize, gücünüze, kaderinize götüreceğini hatırlayın. Bildiğinizden çok daha fazla hazırlıklısınız. Fark ettiğinizden çok daha fazla destekleniyorsunuz. En güzel hikayenizin en güzel bölümünü başlatmak için tam da olmanız gereken yerde bulunuyorsunuz. İşaretler sizi buraya getirdi ve ilerlemeniz için rehberlik etmeye devam edecekler. Onlara güvenin, kendinize güvenin. Zamanınız şimdi.